Varlık Fonu'nun Yönetim Kurulu üyesi Fuat Tosyalı'nın kendi şirketlerinden Varlık Fonu yönetimindeki BOTAŞ'a yüz milyarlarca, yüz milyonlarca lira düzeltelim boru sattığı ortaya çıktı. Tosyalı Holding'e bağlı şirketlerin on yılda bir milyar lira değerinde boru ihalesi aldığı tespit edildi. Buna göre Tosyalı Holding, BOTAŞ'a ait ihalelerin yıllardır bir numaralı alıcısı.
Bir yandan yönetiyor, bir yandan da aynı kurumla ticaret yaparak milyonlar kazanıyor. İddiaların gündemindeki isim Türkiye Varlık Fonu'nun Yönetim Kurulu üyesi Fuat Tosyalı. Tosyalı iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Türkiye Varlık Fonu'na Yönetim Kurulu üyesi olarak atandı. Bir günden İsmail Arı'nın haberine göre o tarihten bu yana yine Varlık Fonu'na bağlı BOTAŞ'a milyonlarca liralık boru sattı.
Bir gün gelir evladınız bile o kasadan çalmaya başlar.
Bilgiler Kamu İhale Bülteni'nde yer alıyor. Buna göre BOTAŞ, Şubat ayında Balıkesir Ayvalık'taki boru hattındaki çelik borular için ihaleye çıktı. İhaleye yalnızca Tosyalı'nın yönetim kurulu başkanı olduğu Tosyalı Holding'e bağlı şirket teklif verdi. BOTAŞ'la bu şirket arasında yaklaşık elli milyon liralık sözleşme imzalandı. Şirketin adı Toz Çelik Boru Üretim Anonim. Bu şirket iki bin on iki ila iki bin yirmi iki yılları BOTAŞ'tan on üç ihale aldı. İhalelerin toplam değeri bir milyar altmış bir lira.
Şaşırma, evet, keskin dönüşü, başarısı.
Fuat Tosyalı'nın adı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Hatay İskenderun'da yaptığı imar planı değişikliğiyle de gündeme gelmişti. Çünkü bu değişiklikle Tosyalı Holding'in sanayi bölgesinde denizi doldurarak yaklaşık seksen bin metrekare büyüklüğünde liman inşa etmesinin önü açılmıştı. İskenderun Belediyesi yönetimi A K P'ye ait. Belediye Başkanı da Fuat Tosyalı'nın ağabeyi Mehmet Fatih Tosyalı. Tosyalı Holding'e sağlanan imkanlar bununla da sınırlı değil. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da holdinge Filyos Vadisi'nden kırk dokuz yıllığına arazi tahsis etti. Şirketin araziye milyarlarca liraya gübre üretim tesisi inşa edeceği açıklanmıştı. Tosyalı Holding ayrıca geçen yaz B M C'nin yüzde elli virgül birlik hissesini de satın aldı. Sakarya'da Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait tank palet fabrikası elli milyon dolar yatırım şartıyla yirmi beş yıllığına B M C'ye tahsis edilmişti. Yani bu satışla beraber uzun bir süre gündemde olan tank palet fabrikasında en büyük söz sahibi de Tosyalı Holding oldu.